Allah'ım beni nereye düşürdün?
Görünen adam.
Ben nereye geldim? Hey! Ah! Aa! Aa ben nereye geldim ya? Dönem dizisine mi geldim? üç yüz yıl geriye mi geldim? Ben nereye geldim? Burası neresi ya? Ana! Aynada gözüküyor. Ulan böyle mi gözüküyorum? Şu hale bak ya. Yok arkadaş. Ulan zaten ben de var ya, şans olsa kıymetlidir bu belki. Allah! Allah! Ok. Bildiğin ok attılar.
Evet. Tellioğulları'nın oku.
Ha, okey o zaman. Tellioğulları ne ya?
Sen kimsin? He? Tellioğullarından değilsin sen. Onların obasında ne işin var?
Oba. Oba mı burası?
Ya sen kimsin be adam, onu söylesene. Zaten başım belada.
Ee, ben Özay Gönlüm.
Özay Gönlüm mü? Ben bu ismi bir yerden çıkaracağım ama.
Beni bırak da asıl sen kimsin onu söyle.
Asıl adım Hasan. Ama Karacaoğlan derler bana.
Hii. Ne?
Ne bağırıyorsun Özay?
Elinde saz, Tellioğulları ovası, Hasan abi, hani Karacaoğlan, hani veren alır tatlı canı, beğenmezsen öldür beni, yeşil bağla ala karşı.
Evet. Bize nasip olduydu bunu demek. Da sen bunu nereden biliyorsun?
Bilmem mi be abi ya? Hasan abim.
Tamam Özay, şey yapma. Ağlama, tamam ağlama artık.
Tamam abi.
Benim derdim bana yetiyor zaten.
Senin ne derdin var abi? Hemen söyle bir telefonla halledeyim.
Otur otur. Geçen Tellioğulları'nın obasında bir kız gördüm.
Sevdalandın tabii hemen.
Kız tuttu bana kara dedi. Ben de kızdım. Kıza vuramayacağım için gittim abisinin gözünün üstünde bir tane oturttum. Şimdi bütün oba peşime düştü. Hayır, her şeyi geçtim. Kızın bana kara demesi koydu be Özay.
Yani bu kız meseleleri hep büyük problem Hasan abi. İpek de bana durmadan geri zekalı diyor. Ama olsun, seviyorum. Ayrıca seninki sana kötü bir şey söylememiş ki. Kara demiş be abi. Yemeğe ekersin kara biber. Yenge gözünün altına bir sürme çeker, kara. Hepsini geçtim. Türk kahvesi be abi. Türk kahvesi kara ya. Yani kara iyi bir şey, güzel bir şey.
Aslansın be Özay gönlüm. Gel bir sarılacağım.
Aa.
Gel buraya. Tabii ya. E, hepsi kara bunların. Ben karayım çok mu? Dur sen dur. Ben bunları kafamda bir toparlayayım. Sonra gideyim Nazlı yare, sokayım lafı.
Sok abi. Aa yok ben çok sevdim bu işi ya. Madem öyle ben hop atlayayım ben aynadan. Tek vesait Hasan abinin yanına. Hop yine gireyim aynadan. Başka bir iki...
Ne işin var senin burada?
Vallahi bir işim yok. Tonguç Bey kovdu beni.
Sen misin o Karacaoğlan dedikleri?
Yok abi nerede bende o şans?
Doğru söyle lan, doğru söyle.
Yeter be! Yeter! Ne bağırıyorsun? Herkes bana bağırıyor. İpek beni azarlıyor. Tuğba azarlayıp azarlayıp duruyor. Ha? üç yüz yıl geriye geldim. Burada bile bana bağırıyor. Niye bağırıyorsun? Yeter be!
Ya tamam birader, ezme beni bu kadar. Bir soru sordum sadece.
Ama sordun da nasıl sordun? Elinde böyle kılıç da hadi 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 hadi. Önce bırak adam gibi o kılıcı be. At o kılıcı. Beni de at aynadan içeri.
Nasıl yani?
Ayaklarımdan tut beni, aynalara at beni. Sen beni dinle. Tut tut tut. Elini korkak alıştırma, benim girmediğim yer değil. At sen beni. At, at.